Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir'de bulunan Damızlık Düve Yetiştirme Merkezimizde hayvan yüklememiz var. Burası biliyorsunuz ARİ işletme. Biyogüvenliğe burada son derece önem veriyoruz. Böyle hayvan yükleme tırlarını geldikten sonra zaten gelecek olan nakliyeci arkadaşlara araçların içerisini pırıl pırıl getirmelerini, yıkattırıp da getirmelerini özellikle tembih ediyoruz. Hayvanlar herhangi bir şekilde daha önce taşınmış olan hayvanlardan aracın içerisindeki bir mikrop söz konusu olmasın diye aracın içerisini tertemiz yıkattırıp arabayı temiz buraya ulaştırmalarını istiyoruz. Ondan sonra da çiftliğin girişinde bulunan ilaçlama makinamızla ve görüyorsunuz lastiklere de burada ilaçlama havuzumuz var. İlaçlı suyun içerisinden tırı geçirdikten sonra da bizim personelimize burada aracı güzelce ilaçlattırıyoruz bu şekilde. Bu bizim biyogüvenlik anlamında protokolümüz. Biliyorsunuz her seferinde Biga'daki çiftlikten de küçük nakliye araçları geldiğinde orada Sami abiye özellikle hayvanları, araçları böyle orada sırt pompasıyla ilaçlıyoruz. Burada da Barış kardeşim böyle girişteki ilaçlama makinamızla tırın içerisini güzelce ilaçlıyor. Ve bu sayede de bizden hayvanlar sizlere teslim edilirken zaten daha önceden kan testleri yapılmış. Tüberküloz, brusella, BVD, İBR testlerinden başarıyla geçmiş sağlık sertifikalı hayvanlarımız size ulaşıncaya kadar herhangi bir bulaşıcı hastalık maruz kalmasınlar diye önemle ve titizlikle böyle biyogüvenliğe dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sizlere de nacizane tavsiyem çiftliklerinizde girişlere çıkışlara bu ilaçlama makinesinden mutlaka bir tane edinin. Özellikle yem araçlarına, yemciler içeri girip sizin çiftliğinize ilaçlama yem indirecekleri zaman araçları mutlaka ilaçlattırın. İlaçlattırmadan herhangi bir şekilde araçları içeri sokmayın. Çünkü o yem araçları ya da nakliye araçları kimin çiftliğine ne zaman ne şekilde girdiği belli değil. Hangi hastalığı taşıdığı belli değil. Siz de kendi elinizle, kendi ayağınızla çiftliğinize bulaşıcı hastalıkları bulaştırmayın arkadaşlar. Şimdi aracın ilaçlanması tamamlandı. Allah'ın izniyle birazdan bu araca 30 tane hayvan yükleyeceğiz. Videonun ilerleyen bölümlerinde onu da izleyebilirsiniz.
Evet, şimdi de hayvanlarımızın yüklemesini gerçekleştireceğiz inşallah. Hayvanlarımız yavaş yavaş gelmeye başladı. Araç ilaçlandı ve yükleme bölümüne getirildi. Şimdi de personelimiz hayvanlarımızı yükleme alanına getiriyor. Arkadaşlar, bu hayvanlarımız Avrupa'dan 8-12 aylık yaşta Türkiye'ye getirdiğimiz hayvanlar. Burada millileşme süreçlerini tamamladılar. 2 defa testlerden geçtiler ve sağlık sertifikalarını almaya hak kazandılar. Şu anda hayvanlarımız tüberküloz, brusella, İBR, BVD bütün hastalıklardan ari sağlık sertifikalı hayvanlar. Şu duvar dibinden gelecek olan kızlarımız yüklenecek birazdan tıra. 30 tane gebe Holstein, siyah alaca Holstein gebe düvemiz şimdi yükleme aracımıza yüklenecek inşallah. Evet, kızlar tek tek gelmeye başladılar. Şöyle ben de biraz geri gideyim, hayvanlar ürkmesin. Gel bakalım kızım, gel. Maşallah. Maşallah kızlar.
Ahmet abi bunlar normal gebe değil mi abi? Anlamadım. Bunlar normal değil mi? Tamam. Özgür abi. Öne 7 at öne.
7 tane atalım.
Öne 7 at. Arkaya 6 koyalım. Arkaya kaldıralım.
Tamam. Kaçta geliyor? Tamam. Önce 7 atalım.
7 önce atalım.
Önce 7 tane gönder.
7 gönder 7.
4 tane gönder orada. Ne gördüm? Yok burada bir çekim yok. Tamam.
Hayvan görmesin yerden.
Videolarda nasıl gözüküyorlar bilmiyorum ama arkadaşlar hayvanlar oldukça cüsseli. Bir Holstein gebe düveye nazaran, özellikle yerli gebe düvelerimize nazaran oldukça boylu, poslu, karkas yapıları çok büyük hayvanlar.
Canlı ağırlıkları 500-600 kilo ağırlığında diyebilirim şu gelen grubun.
Hadi kızım.
Daha yükleme.
Tamam hadi.
Yükleme. Acele etmeyin.
Bu hayvanlarımız arkadaşlar 14 aylıkken, 14-15 aylıkken yani 390-420 günlük arasındayken tohumlanmış hayvanlarımız. Ve şu anda da gebelikleri 5 ile 8 aylık arası gebe hayvanlar.
Abi bu tarafta 74, 95, 50, 39 var. 23 var. 78 var.
Kulak numaraları kontrol ediliyor şu anda hayvanların.
Ya son rakamları okuyorum da. 423 aynen.
Arabaya yüklenmeden önce son defa kulak numaraları kontrol ediliyor ki müşterimizin yapmış olduğu seçimde yanlış bir hayvan yüklemesi yapılmasın diye.
Çorap geldi, çorap.
Hadi kızım, hadi kızım, hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi kızım, hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım.
Dönsün dönsün arkadan gelsin dayı.
Bir daha dönsün.
Ha, dönsün arkadan gelsin dayı. Ha!
İşin en zor kısmı da burası. Şu arabaya bir adım atıncaya kadar hayvanlar biraz uğraştırıyorlar. Benim de en sevmediğim kısım burası. İnek işte anlamıyor hayvan.
Dönsün dönsün.
Hadi. Hadi.
Hop. Hadi.
Hadi.
Haydi kızım, haydi.
Şuraya çık, şuraya. Ha, tamam.
Haydi bakayım, haydi gitti bir tanesi, haydi. Aferin, aferin. Haydi takip. Takip, haydi bakayım. Aferin, işte böyle. Bir tanesi.
Dönmesinler. Sıkıştırın biraz.
Şunu sıkıştırın.
Yukarıdakiler de gelecek şimdi.
Abi şunu sıkıştırın. Şunu.
Abi sen içeri gir.
O zaman bunlar döner.
Şunu ittir, şunu ittir, şunu ittirin.
Al.
Evet, ittirin şunu.
Hadi onları bir. Ha.
Hadi bakayım. Haydi, aferin. Aferin kızıma.
Arasından dur, arasından.
Hadi bakayım, hadi. Hadi kızım sen, hadi kızım. Aferin. Aferin. İşte bu. Böyle hayvanlar tedirgin tabii. Hayvan da tedirgin. Çünkü şu kamyonun saçlarına bastığı zaman takur tukur sesler çıktığı zaman hayvanlar tedirgin. Arkadaşlar bu hayvanlarımız Niğde'ye gidiyor. Niğde Yakacık Tarım Hayvancılık Entegre Limited şirketine verdik hayvanlarımızı. 30 tane 5 ile 8 aylık arası gebe düvelerimiz Yakacık Tarım Hayvancılık Entegre Limited şirketine hayırlı uğurlu olsun inşallah. Şimdi diğer sıradaki hayvanlarımız da gelecek. Toplamda da araca 30 tane gebe düvemizi yükleyeceğiz inşallah. Evet. Onları beklerken burada da ineklerimiz var arkadaşlar. Bu hayvanlarımız, yani inek olmuş düvelerimiz var. Bunlar ağır gebe pozisyonunda olduğu için bunları seyahate yollamamıştık. Bu hayvanlar bizde doğurdular. Hepsi ilkine doğurdu. Bir hafta en son doğuran 10 gün önce doğurdu. 10 günle 30 günlük arası doğum yapmış. Şu anda burada 7 tane ilkine doğum yapmış. Böyle İthal Avrupa'dan gelen kızlardan doğumunu tamamlamış ineklerimiz de mevcut. Bunu başka bir videoda sizinle paylaşacağım. Muhtemelen bu paylaşımın ya altında ya üstünde olan videodur. Bu ineklerin sağımdaki sağım durumlarını ve inekler hakkında bir anlatım yaptım. Buzağlarını da gösterdim. Bu videonun, bu paylaşımın ya altındaki videoyu ya üstündeki videoyu izlerseniz bunlarla ilgili de detaylı bir anlatım yaptım arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada ilgisini çeken arkadaşlar, hayvancılığa meraklı olan arkadaşlar, ineğe meraklı olan arkadaşlar, damızlık üretimine meraklı olan arkadaşlar, sütçülüğe meraklı olan arkadaşlar kanalıma abone olabilirler. Kanalıma abone olup zil butonuna basmayı, bildirimlerden haberdar olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma destek olun.
Evet, diğer grup geliyor şimdi. Evet. İkinci grup 6 tane daha hayvan şu anda yükleme alanına geldi. Şimdi de onları yükleyeceğiz. Kulak küpe kontrolleri yapıldı. Hadi sürün bakayım. Haydi kızım gel gel gel. Haydi bakayım. Maşallah kızlara maşallah. Haydi kızım. Haydi bakayım.
Onu. Ha kapının ağzındakini. Onu dur.
Haydi.
Hadi kızım, hadi.
Hop.
Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi baba gidiyoruz, hadi. Hadi. Hadi.
Sıkıştır, sıkıştır.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ha onları yükledim işte. Hop.
Dur, dur. Dön, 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 hadi.
Hadi abi sen kendi soba.
Haydi. Haydi kızım.
Hop.
Hadi.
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 Hop. Hadi. Hadi.
Hop.
Hadi. Hop. Dön. Geç, geç kızım, geç. Hadi.
Hop.
Hadi. Hadi.
Evet, evet, evet. Bir tanesi gittiği zaman tamam.
Hadi.
Evet, inşallah.
Hadi.
Haydi kızım bakayım, haydi.
Hop.
Hadi.
Aferin. Aferin. Evet. Bu yükleme anında da hayvana vurulduğu zaman çok üzülüyorum arkadaşlar. Çok üzülüyorum ama hayvan da hayvan işte. Hayvanlığını ille yapacak. Dürtmeden, dürtmeden hareket etmiyor. Bazı arkadaşları görüyorum. Böyle düşmana vurur gibi hayvana vuruyorlar. Ama benim personelim öyle bir hata yapmıyor. Çünkü çok kızdığımı biliyor. Çünkü birkaç keresinde hayvana çok sert vuran personelimin hayvanın canı nasıl yandığını anlasın diye ben de aynı elindeki boruyu alıp personele vurmuşluğum var.
Ağır gebe varsa al gel.
Hayvan neticede çok sıkıştırmaya gerek yok. Hayvan sana illa hayvanlığını yapacak. Sen de insanlığını yapacaksın. Ona göre sakin sakin yavaş yavaş hayvanı çok ürkütmeden. Neticede bir de bir yandan da bu hayvanlar kesime gitmiyor arkadaşlar. Bu hayvanlar mezbahaya gitmiyor. Bu hayvanlar çiftlik değiştiriyor. Bunlara yatırımcımız bir dünya para harcamış. Bir dünya sermaye bağladı. Hayvan da dizini, ayağını, tırnağını kanatmadan usulca, strese girmeden, çünkü Allah muhafaza girdiği stres sonucunda buzağı bile atabilir. Bizim seyahatlerde, hayvan sevklerinde en çok korktuğumuz nokta budur. O yüzden ben her zaman böyle tecrübeli personele yükleme yaptırmak istiyorum. Tecrübeli nakliyeci arkadaşlara bu konu hakkında, yükleme hakkında, efendime söyleyeyim sevkiyat hakkında kendini yetiştirmiş sabırlı nakliyeci arkadaşlara iş yaptırmak istiyorum her zaman. Çünkü bu da ama yükleme anında ama sevkiyat anında hayvanımızın bir tırnağını kanatsak hepimiz üzülürüz. Biz de satıcı olarak, yetiştirici olarak üzülürüz. Müşterimiz de üzülür. O sebepten ötürü bu kurallara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Biz bu hayvanlarımıza el bebek, gül bebek bakmışız, büyütmüşüz, bu yaşa getirmişiz, gebeleştirmişiz. Koruyucu aşılarını, her şeyini yapmışız. Aman başlarına bir şey gelmesin, aman hasta olmasınlar, aman gebe kalsınlar diye bir dünya emek vermişiz. Ondan sonra getireceğiz. Burada yapılacak olan 5 dakikalık hata, 5 dakikalık acele yüzünden ya da taşıyacak olan nakliyeci arkadaşın ne bileyim bir dikkatsizliği yüzünden ani frene basması, ani gaza basması, viraja hızlı girmesi yüzünden bütün emeklerimiz hepsi çöpe gidebilir. Bu yüzden sakin olmakta ve sabırlı olmakta çok fayda vardır.
Evet, üçüncü grup geldi şimdi. Onların da kulak numaraları kontrol ediliyor. Az sonra onlar da araca binecekler inşallah. Şimdi diğer hayvanlar üst kata yerleştirildi. Şimdi de kaptan şoför alt katı hazırlıyor bu hayvanların girmesi için. Mahmut abi orada elinde dosya, hayvanların son kontrollerini yapıyor.
Yeter yeter. Bağla be yeter.
Tamam tamam, sen de gideceksin şimdi. Ne oldu? Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Haydi bakalım.
Hadi kızım.
2, 4, 6 tane daha hayvan şu anda araca binecek.
Kapan dibinde sıkıştır, kapan dibinde. Oradan kaçmasın geri. Dur.
Hadi kızım. Gel.
Haydi kızım bakayım, haydi.
Al.
Evet. Şimdi bir tanesine dokunun hafifçe. Kapağa en yakın olana dokunun.
Kapan dibindeki o. Beyaza. Beyaza dokunun.
Barış dönmesin. Barış bu dönmesin. Heh. Haydi kızım. Haydi bakayım. Haydi. Haydi kızım.
Hadi be abi. Geri yüklensin.
Bak neden oldu ben koruyorum.
Haydi bakayım. Hadi hadi gidiyor. Hadi. Hadi. Aferin. Aferin. Hadi. Devam. Devam, dönmesin. Devam. Evet. Çok güzel. Evet, o da. Hadi bakalım. Aferin kızıma. Kaç önünden Barış. Barış. Barış kaç.
Hadi.
Aferin.
Arabaya, şimdi arabaya.
Evet, bu da çok güzel.
Kapa kapa.
Evet. Böylece 3.
Dönmesin, dönmesin, dur.
grupta araca bindi. Evet, şimdi orada karşıda arkadaşlar ağır gebe olan hayvanlar var. Onlar da en son olarak buraya binecekler. Videoya 2 dakikalığına ara veriyorum.
Abi sen de çıkar oraya.
Yeniden başlatacağım çünkü o hayvanların oradan getirilmesi biraz uzun sürebilir. Son grup hayvanlarımız da geldi. Bunlar gebelikleri daha ileri olan hayvanlarımız. Bunların içerisinde bir tane Red Holstein hayvanımız da mevcut. Haydi. Kaçıyor, kaçıyor. Kapalı mı orası? Heh. Geliyor bak, o da geliyor, hadi. 95 228 Mahmut abi. 23 426.
Yazılı. Yazılı. 439. Burada işaretledim. 200. Evet, bir tane kaldı.
37 410.
575 bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Burada iki tane indi aşağıya.
Bir tane indi.
Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı. Bir tane.
5, 8, 11. 4, 8, 12. Tamamdır sayın.
Tamam, gönderiyorum abi.
Gönderiyorsun.
Tamam, sen gel aşağı.
Şuraya köşeye gel, köşeye.
Seni görünce binmez oradan.
Ah!
Evet, sıkıştın. Hadi bakalım, hadi hadi hadi, kendi gidiyor, hadi çabuk. Çabuk.
Dur oğlum, dur, dur oğlum, dur. Dur kimsin?
Haydi görsün bu, görsün bindiğini. Haydi, haydi kızım.
Ben şuraya gel abi.
Haydi bakayım. Şşt, dayı sen gel böyle, buraya geç, buraya geç. Buraya geç. Ya şuradan aradan gelsene şuradan.
Hadi bir daha döndür. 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 Döndür.
Çekil oradan sana bu tarafa geç.
Haydi bak, hadi gitti. Hadi bak, hadi. Yavaş, yavaş. Yavaş, kaynağı da kopardılar orada.
Hayvan bu da çatıya yiyecek ya. Yavaş, yavaş.
Haydi.
Hop.
Haydi bakayım, haydi. Hayvan işte.
Tamam elleme.
Yaptı hayvanlığını gene.
Sakinleşsinler. Sakinleşsinler.
Tamam, sakin, sakin, sakin. Bir daha sakin.
Sakinleşsinler diyor. Elleme.
Sakin. Haydi bakayım.
Bak şu aradan şunu dur. Şu aradan şunu dur. Kapının önüne gel. Onu dur. Aynen, aynen. Hop.
Barış çekil.
Hadi boşlattırmayın, boşlattırmayın. Aferin. Aferin, aferin, aferin. Dayı, dayı koş. Yavaş, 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 yavaş. Dönmesin. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş, sakin. Çabuk, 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 çabuk. Dönmesinler, çabuk. Aferin. Tamam, bu kadar. Hadi geçmiş olsun. Haydi kapatın kapıyı. Haydi geçmiş olsun bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu telaşede bitti Allah'a çok şükür. Kazasız, belasız. Hiçbir hayvanımız kapağın üstünde kaymadan, dizlemeden, bir tarafını incitmeden gördüğünüz gibi kendi rızalarıyla araca bindiler. Şimdi aracın kaptan kapaklarını kapatacak, gerekli kontrollerini yapacak.
Kaldırmıyor mu?
Hayvanlarımızın ilçe tarımdan daha önce düzenlemiş olduğumuz sevk belgelerini şu kaptan şoföre teslim edeceğiz ve hayvanlarımız Niğde'ye doğru yola çıkacaklar. Niğde Yakacık Tarım Hayvancılık Entegre Limited şirketine hayvanlarımız hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Arkadaşlar sizin de ari işletmeden olsun, normal işletmemizden olsun, siyah alaca, Holstein, Simental, Gebedüve, sağılır inek ihtiyaçlarınız olursa paylaşımlarımızın altında YouTube kanalımızda bu videonun açıklama bölümünde iletişim numaralarımız yazılı. Bizimle irtibata geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi son derece titizlikle işimizi yapıyoruz. İşimizin başında takip ediyoruz. Hiç kimseye güvenmiyoruz bu anlamda. Hayvanlarımızı özene bezene seçiyoruz, yetiştiriyoruz, yüklüyoruz ve size gönderiyoruz. Allah'a emanet olun. Allah ürettiğiniz her malın, her ne üretiyorsanız her malın size gani gani bereketini nasip etsin inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.